El-ibadat, ibadetler ve mekasiduha ve amaçları. Mekasid, maksat kelimesinin çoğulu, hedef, amaç anlamlarına geliyor. İbadetler ve amaçları. Şu alıştırmaları geçiyorum. Zaten bu alıştırmada verilen ve öğrenmeniz gereken kelimeler metinlerde geçecek. Bu alıştırmada ses dosyası veriliyor. Ses dosyasını dinliyorsunuz ve size okunan, söylenen kelimenin hangisi olduğunu buluyorsunuz. Kelimelerin anlamları metinde geçecek zaten. Dert etmeyiniz. Metne geçelim. İstemi' ila nasil ati. Aşağıdaki metni dinle. Thumma krahu. Sonra da onu oku. Lil ibadati. İbadetlerin ismin başındaki şu li harfi cerri ın in anlamı katar. Fil İslami mekasidu ve hikemun azimetun. Mekasit amaçlar, hedefler, hikem, hikmet kelimesinin çoğulu, azime büyük. İslam'da ibadetlerin hedefleri, amaçları ve büyük hikmetleri vardır. Ve ehemmu en önemlisi ha onların, yani ibadetlerin hedef ve hikmetlerinin en önemlisi taabbud, taabbüttür. Taabbüd dini bir terim, kulluk etmek ve itaat etmek anlamlarına geliyor. Ben itaat etme anlamını tercih ediyorum. Bu hedeflerin ve hikmetlerin en önemlisi Allah'a itaattir. Kâle Allahu Teala, Allah Teala Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ve ma halaktu, ma olumsuzlamak için halaktu, yarattım, ma halaktu yaratmadım. El cinne ve inse, cinleri ve insanları yaratmadım. Fakat burada bir illa var bakın. İlladan önceki olumsuzluk illadan sonrakiyle bozulur. İlladan sonra ne diyor? Li ya'buduni. Fiillerin başındaki li sebep bildirir. Ya'buduni. Şurada düşmüş bir y harfi. Yani ben zamiri var. Ancak bana itaat etsinler, bana kulluk etsinler diye yarattım. Bakın olumsuzluk bozuldu. Şöyle tercüme edelim. Ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana itaat etsinler, bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu cümlede kanaatimce asıl vurgu insanın kula kul olmamasıyla ilgilidir. Allah'a itaat etmesi, Allah'a kulluk etmesiyle ilgilidir. Zariyat suresi elli altıncı ayette geçiyor. Fessalatu namaz. Sebebun bir araçtır. Li sılatil abdi sıla bağ, bağlantı, iletişim, ilişki, yakınlık gibi anlamları var. Şuradaki li de ın in anlamı katacak.
Kulun Rabbi ile olan iletişimini, bağını, yakınlığını kurmasına bir araçtır namaz. Ve kezalike ve ayrıca tufidu fi tehzibi, tehzib eğitme, güzelleştirme, el ahlak, ahlakı güzelleştirmeye de katkı sağlar. Tufidu fayda verir, katkı sağlar, ifade eder gibi anlamları var. Burada ben katkı sağlamak olarak tercüme edeyim. Ve ayrıca ahlakı güzelleştirmeye de katkısı olur. Allahu Azze ve Celle. Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. İnne salate. Şurada bir inne var bakın. Biz bu ünitede kâne ve kardeşlerini görüyoruz. Ama daha sonraki ünitede inne ve kardeşlerini göreceğiz. Bu inne ve kardeşlerini o ünitede anlatacağım. İnne salate muhakkak ki namaz tenha, neha, yenha fiili engel olmak, mani olmak, yasak koymak, uzak tutmak gibi anlamları var. Anla birlikte kullanılır. El fahşa utanç verici, yüz kızartıcı, ağır, utanç vesilesi anlamında bir kelime. Münker ise aklın, vicdanın, sağduyunun kabul etmeyeceği davranışlar için kullanılır. Şöyle tercüme edebiliriz. Muhakkak ki namaz utanç verici, yüz kızartıcı ve ahlaki değerlerle örtüşmeyen davranışlardan alıkoyar, uzak tutar. Ankebut suresi kırk beşinci ayette geçiyor. Ve misluha siyamu, misluha bunun gibidir. Yani yani namazın işlevi gibi bir işleve sahiptir. Es-siyamu, oruç. Fela yazalu, la yazalu kâne ve kardeşlerinden cümlenin yükleminde anlatılan durumun devam ettiğini ifade eder. Genellikle de hala diye tercüme ederiz bunu. Fela yazalu siyamu ma'as salati. Namaz ibadetiyle birlikte oruç hala devam etmektedir. Ne olarak devam etmektedir? Medreseten. Bakın buradaki medrese kelimesini okul anlamında değil, yol, yöntem anlamında tercüme edeceğiz. Namaz ve oruç bir yol ve yöntem olmaya devam etmektedir. Hangi konuda? Şu konuda. Fi terbiyetil müslimin. Terbiye, eğitme, geliştirme, yetiştirme gibi anlamları var. Alel ahlakil hasene. Ahlakil hasene olumlu ahlaki değerler. Kelimelerini verdik. Tam olarak cümleyi tercüme edelim. Namazla birlikte oruç, Müslümanların olumlu ahlaki değerlerini, güzel tutum ve davranışlarını geliştirmede bir yol ve yöntem olmaya devam etmektedir. Bir de ve rahme bil fukara ve fakirlere merhamet duygusunu geliştirmede bir yol ve yöntem olmaya devam etmektedir. Ve leyset değildir. Bakın bu da kâne ve kardeşlerinden. Ez zekatu, zekat İ'ta'e, vermek, lil mali, malı, para, mal para anlamında da kullanılıyor. Parayı ya da malı vermek. Fehasbu, fehasbu sadece demek. Zekat sadece para ya da mal vermek değildir. Bel bilakis sebebun, bir araçtır, bir vesiledir. Lil uhuvveti, kardeşliğin, bakın buradaki li de ın in anlamını verdi. Beynel müslimin, Müslümanlar arasında kardeşliğin bir vesilesidir. Ve takdi ala, kada ala fiili, burada muzari formunda takdi ala gelmiş. Müennes olarak gelmiş. Çünkü bunun öznesi zekat, zekat da müennes bir kelime. Takdi ala fiili yok etme, ortadan kaldırma, işini bitirme anlamında. Takdi alel fakri, fakirliğin işini bitirir, fakirliği yok eder, ortadan kaldırır. Kâlallahu azze ve celle, Allah azze ve celle şöyle buyurdu. Huz min envalihim sadakaten. Onların mallarından bir sadaka al. Bazı alimler buradaki sadaka ile farz olan zekatın kastedildiğini söylemişler. Diğer alimler ise buradaki sadakanın genel anlamda sadaka olduğunu söylemişler. Şu sadakaten kelimesinden sonra bir cümle var. Tutahhiruhum ve tüzekkihim biha. Bu cümlenin farklı gramer tahlilleri yapılmış. O detaylara girmeyeceğim. Bu gramer tahlillerinden, dolayısıyla gramer tahlillerine göre birbirinden çok da uzak olmayan şu fiil tahera yutahhiru fiili temizlemek, arındırmak anlamında. Şuradaki zekka yüzekki fiili ise bu fiilin kök anlamı artırmak, büyütmek, geliştirmek, çoğaltmaktır. Bu kök anlamdan yola çıkarak bu fiil de temizlemek ve arındırmak anlamını kazanmış. Fakat zaten öncesinde temizlemek fiili kullanıldığına göre burayı temizlemek değil de artırmak, çoğaltmak, geliştirmek anlamında tercüme etmek daha doğru olacaktır. Şuradaki bi harfi cerrini vesile araç anlamıyla tercüme edeceğiz. Şuradaki ha zamiri de zaten sadaka kelimesine gidiyor. Kelimelerin anlamlarını verdikten sonra bu ayeti kerimeye şöyle bir meal verebiliriz. Onların mallarından, onları günah kirinden temizleyip arındırmana, yani tutahhiruhum ve onlarda ahlaki bilinci, takva şuurunu geliştirmene, yani tüzekkihim, geliştirme, çoğaltma, artırma ve salih amellerini artırmana vesile olacak bir sadaka al. Bu şekilde meal verebiliriz.
Temizlemek ve artırıp çoğaltmak fiillerinin sadaka ve zekat ile ilişkilendirilmesinde şöyle bir anlam da var. Zenginin malında fakirin hakkı vardır. Bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Bu hak fakire verilmeyip de zenginin malında kaldığı sürece hem zenginin malını hem de maneviyatını kirleten bir unsurdur, bir kirdir. Sadaka ve zekatını veren varlıklı insan hem malını ve ruhunu günah kirinden temizlemiş olur, yani taharet, temizlik. Hem de malına bereket gelir, hem de salih amellerini artırmış olur. Yani şu fiilin kök anlamı olan artırmak, çoğaltmak, bereketlendirmek. Evet, bu ayet-i kerime Tevbe suresi yüz üçüncü ayet. Vel haccu, hac, remzun, bir simgedir. Remz simge demek. Li, ın in anlamı kattı. Vahdetil müslimin. Müslüman birliğinin bir simgesidir. Yuallimuhum, onlara öğretir. En-nizame, disiplini ve sabra ve sabrı. Ecib şefeviyen anil esileti, soruları sözel olarak cevapla, müstainen bin nassi, metinden müstainen, yardım alarak. Ma ehemmu mekasidil ibadat, İbadetlerin amaçlarından en önemlisi nedir? Metinde taabbüd demişti. Bakın şurada bütün ibadetlerin en temel amacı, en zirve amacı Allah'a itaattir. Uzkur, söyle, ehemme hikmetin min hikemi savmi. Savm oruç. Orucun hikmetlerinden en önemli hikmeti söyle diyor. Şurada geçmişti. Namazla birlikte oruç, Müslümanlarda güzel ahlakın geliştirilmesinde ve fakirlere karşı merhamet şuurunun, duygusunun oluşturulmasında yol ve yöntemdir demişti. Ma mekasidu zekati vel hacci. Şurada bir vav olması lazım. Zekatın ve haccın amaçları nelerdir? Şurada söylemişti. Zekat, Müslümanlar arasında kardeşliğin bir vesilesidir ve fakirliği ortadan kaldırır demişti. Ve ayet-i kerimede de zekatın iki amacı söylenmişti. Va işareti sahhi emamel ibareti sahiha. Doğru ibarenin önüne şu işareti koy. Ve işaretel hatai emamel ibaretil hata. Hatalı ibarenin önüne de şu işareti koy. El maksidu, amaç, min halkil insani. İnsanın yaratılmasındaki amaç huvel eklu ve şurb. Ekl yeme, şurb içme. Yeme ve içmedir. İnsanın yaratılmasındaki amaç yeme ve içme midir? Hayır, bu bir yanlış. Şuraya yanlış diyeceğiz.
Def'u zekati, def ödemek, vermek anlamında kullanıldı burada. Zekat vermek la yusaidu, yardım etmez el fukara'e, fakirlere kesiren çokça. Zekat vermek fakirlere çok da yardım sağlamaz, destek olmaz diyor. Doğru mudur? Hayır, yanlıştır. Yuallimunal haccu, hac bize öğretir. Yuallimu öğretir, na bize. Es sabra, sabrı. Hac bize sabrı öğretir. Doğru mudur? Doğrudur. El kavaid kuralları anlatacak burada. Şu cümlelere dikkat edelim. Mavi olan kelimeler kâne ve kardeşlerindendir. Kâne ve kardeşleri ünitesine giriş yaptı fakat şu ana kadar bize sadece kâne ve leyse'den bahsetti. Diğer kardeşlerden bahsetmedi. Şimdi diğer kardeşler geliyor. Sara, asbaha, adha ve emsa. Bunlar da daha önce anlattığımız gibi kâne ve leyse cümlede ne işlevi görüyorsa bunlar da aynı işlevi görürler. Yani bunlar da isim cümlesinin başına gelirler ve isim cümlesinin yüklemini nasb ederler. Kâne ve kardeşleri nedir? Bunlar ne işe yararlar? Cümleye ne gibi anlam katarlar? Cümle üzerinde ne gibi bir etkileri vardır? Ben sayfa yüz on dörde anlattığım videomda bunları anlattım. Sayfa yüz on dört videomu izlemenizi tavsiye ederim. Cümleleri inceleyelim. Şimdi burada Sara, Asbaha, Adha ve Emsa bunların müennes formlarını vermiş. Şurada da bakın bunların müzekker formları var. Peki bu örneklerde niye hep müennes gelmiş? Çünkü verdiği örneklerde bu kâne ve kardeşlerinin öznesi hep müennes gelmiş. Bakın burada El Arabiye kelimesi müennes, burada İstanbul, burada salat, burada vahdet kelimeleri müennes kelimeler. O yüzden kâne ve kardeşleri hep müennes olarak gelmiş. Tercümelerini verelim. Saratıl Arabiyyatu, Arapça oldu. Lugaten bir dil, alemiyeten küresel, evrensel bir dil oldu. Yani bir dünya dili oldu. Arapça bir dünya dili oldu. Bu Sara burada oldu anlamını verdi. Şunu da söyleyelim. Şuradaki saratı atın yerine asbahatı veya adhatı veya emseti koyun, anlam değişmeyecektir. Yani şu dört tane kelime birbirinin yerine kullanılabilirler. Aynı anlamı verirler. Asbahat İstanbul, İstanbul oldu. Müzdahimeten kalabalık. İstanbul kalabalık oldu. Yani İstanbul kalabalıklaştı. İstanbul asbahatın ismi, müzdahimeten asbahatın haberi. Adhat es-salatu, namaz oldu. Sılaten bir bağ, bir bağlantı. Lil abdi, kulun bir Rabbihi, Rabbi ile. Yani namaz kul ile Rabbi arasında bir bağlantı oldu, bir bağ oluşturdu. Salat, adhatın ismi, sıleten adhatın haberi. Emsetil vahdetul İslamiyetu, İslam birliği, vahdet birlik.
Hulümen bir düş, bir rüya lil müslimin, Müslümanların. İslam birliği Müslümanların bir düşü, bir rüyası oldu. El vahdetu emsetin ismi, hulümen emsetin yüklemi, haberi. Minel ef'alin nakısa, nakıs fiillerdendir. Yani şunlar da nakıs fiillerdendir. Kâne ve kardeşlerindendir. Yani sara, asbaha, adha ve emsa fiilleri. Bunlar da nakıs fiillerden. Bir daha hatırlayalım. Neden bunlara nakıs fiil deniyor? Nakıs eksik demek. Bunlar tam bir fiil gibi işlev göremiyorlar. Yardımcı bir fiile benziyorlar. Onu andırıyorlar. Tek başlarına bir anlam veremiyorlar. O yüzden bunlara nakıs, eksik fiiller deniyor.